Rica ederim. Oğuzhan Bey. Çok teşekkür ederiz. Sayın İnci Baloğlu için. Doğru söyledim değil mi Baloğlu?
Evet, Baloğlu.
Soyadıyla müsemma. Öyle demek isterim müsaade ederseniz.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Nasıl buldunuz rakibinizi?
Çok güzeldi, çok başarılıydı.
Çok güzel yarıştılar.
Evet, evet.
Değil mi? Belki başlangıcın verdiği tereddüt efendim. Ondan dolayı birkaç soruda harf aldı. Şu anda belki kızıyordur kendisine. O sıfatta falan harf almadan da hallederdim işimi diye. Ama birinci sırayı kendisi seçti.
Olabilirdi ama buraların bir heyecanı oluyor tabii haliyle.
Tabii ki.
Onun için de.
Sizde pek görünmüyor ama.
Yani bilmiyorum, şimdilik yok gibi. <laughs> Bakalım ne olacak.
Güzel başlar, güzel devam ederiz.
İnşallah.
Bir daha üzerinden geçeyim müsaade ederseniz. Altı tane harf aldılar.
Evet.
Bir saniyecik de arttırdılar.
Hı hı.
Demek ki on dört soruda altı tane harf alırsak iki saniye arttırmamız gerekiyor.
Tamam.
Elbette Yağmur Hanım sırasını bekliyor. Elbette Mebrure Hanım sırasını bekliyor.
Tabii, tabii.
Biraz önce gördünüz dille de araları gayet iyi.
Evet, evet, evet.
Her ikisinin de. Onlara bir dokuz bin sekiz yüz bırakalım.
Oo, hadi bakalım.
Benim gözüm yükseklerde.
<laughs> Hadi bakalım. <laughs> Deneyelim.
Valla oğlunuz da öyle gibi.
Vallahi oğlum zaten bana şey yapan, yani e, beni yönlendiren o oluyor.
Hı hı.
Evde çok iyiyim. Hakikaten iyiyim yani, şimdi saklamıyorum ama burada tabii buranın heyecanı falan oluyor.
Mesela izlerken işte dört yarışmacımız, beş yarışmacımız olduğu zamanlar keza.
Hı.
İlla ki her bölümde bir yarışmacının, iki yarışmacının sorularını hiç harf almadan cevapladınız.
Yok, ona öyle olmadı.
Hı.
O olmadı. O olmadı.
Bir de yani o belki erken alıyor harfi, siz ihtiyaç duymuyorsunuz.
Yani tabii evde o kadar takip edemiyorum ama.
Burada tamamen odaklanma net.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Şöyle ekrana doğru, arada beni de dinleyin ne olursunuz.
<laughs> Tamam, evet, evet. <laughs> Geçen seferki hatam o olmuş.
Değil mi? Rica ederim. Hata olur mu? Bu sefer dokuz binin üzerine rahat çıkacağız. Ben dokuz bin sekiz yüzün de peşindeyim.
Hadi bakalım.
Açıkça söyleyeyim.
Hayırlısı.
Gelsin milki.
<laughs> Tabii, buyurun.
Elbette dört harflidir. Fransızca kökenli bir kelimedir. İşte şöyle de sorulmuştur efendim. Çeşitli meslek kolları arasında uyulması veya kaçınılması gereken davranışlar bütünü. Meslek ahlakı. Bir de ne derler hani çok nokta nokta bir davranış değil. Şimdi mesela meslekten bağımsız olarak ahlak gibi de kullanılıyor her yerde. Yani bu yaptığınız ahlaklı değil, bu yaptığınız nokta nokta değil.
İşte bu heyecan şimdi.
Bir harf alırız, rahatlarız.
Evet, lütfen.
Buyurun gelsin bir harf. Fransızca kökenli ama yine durdurduk mu?
Etik.
Buyursunlar efendim. üç yüz puan değeri. Belki dokuz bin sekiz yüz olmayacak ama dokuz bin yedi yüze ulaşmamak için de bir neden yok önümüzde.
Ya.
Benim korktuğum soru dört harflerden bahsediyorum. İkincisiydi. Çünkü tıpkı Damla Hanım'a sorduğum o sıfat sorusu gibi ilk anlamı değil aşağıdaki anlamlar. Hemen harfe tutunmayalım efendim.
Tamam.
Türlü örneklerim olacaktır. Buyurun şöyle kısa bir sorusu var.
Müzik parçalarında tür. Ama böyle yani hani bizim oraların türü. Ben bu şarkıyı biliyorum, bizim oraların türü bu.
Hava.
Nedir?
Hava.
Tamam. Çok güzel toparladık. Şimdi beş harfli cevaplarınız. Her ikisi de bilgi sorusu gibi. Bu ilk beş harfli cevabınızın sorusu bazı kaynaklara göre notuyla karşınıza çıkacak. Çünkü bir sayı vereceğiz efendim. O sayı o kaynakta başka, bu kaynakta başka. Biz ortaya karışık şöyle bir şey hazırladık. Bazı kaynaklara göre elli milyarı aşan nüfusuyla dünyada en çok bulunan kuş türüdür. Hangi kuş olabilir?
Tavuk.
Nedir?
Tavuk.
Kesinlikle doğru. Bir gün dünyayı ele geçirecekse tavuklar geçirecek. <laughs> Buyurun. Beş harflidir, tek kelimedir. E, tırnak içerisinde verdiğim kısım aslına bakarsanız cevapla aynı kökten geliyor. Ne demek istediğimi şimdi daha iyi anlayacaksınız. Bir kutsal kitaptan bahsediyoruz. Mezmurlar kitabı veya Davud'un mezmurları da denen kutsal kitap. Mezmur, mezmur, dikkat ona. O kökten çıkartabilirsiniz efendim bu beş harfli. Dört kitaptan biriydi galiba.
Zebur.
Neydi efendim?
Zebur.
Neydi onun ismi?
Zebur.
İşte bu kadar, gayet güzel. Bugünün en zorlu sorularından biriydi. Hiç harf almadan atlattı İnci Hanım. Tebrik ediyorum. Şu anda bin yedi yüz puandayız. Buyurun altı harfli cevaplara. Bunlar kısa kısa da sorular. Hızlanabileceğimiz sorular. Hadi gelsin. Personel konutu, batı kökenli yine. Bu sene bize nokta nokta çıkmadı.
Aa.
Ev arıyoruz kiralık. Neydi onun ismi? Bulursunuz. Durdurup mu düşünelim?
Bulamayacakmışım gibi geldi. Vallahi bildiğim bir şey aslında.
Yapmayın yahu. Ya mesela askeriye nokta nokta.
Lojman.
Lojman. Çok güzel. İşte bakınız serin kanlı yarışmacı, gördünüz mü?
Süre nasıl bilmiyorum sürem.
Sürede birazcık eksiğimiz var gibi ama büyük bir felaketin eşiğinde değiliz.
Geçen sefer biraz şey yapmıştım. Öyle mi? Peki.
Altı harfli bir tane cevabımız kaldı. Sonra ikinci yedi harfli cevabı zaten nefes bile almadan yanıtlayacaksınız.
Evet.
iki dakika yirmi saniye var halen.
Tamam.
Yani bir problem yok. Aynen bu şekilde devam edelim efendim.
Tamam.
Şunu da unutmayın. Durdurdunuz mu? otuz saniye süre var. Bulursunuz.
Tamam.
Vallahi bulursunuz. Haydi gelsin son altı harfli cevabın sorusu. Diyor ki gerçeği saklamaktan vazgeçip açıklama. Nokta nokta etme de diyebilirdik. Biz sadece o nokta noktayı.
İfşa değil.
İfşa değil. Öyle Arapça kökenli bir kelime ama tıpkı ifşa gibi.
Nokta nokta ediyorum. Ben yaptım.
İtiraf.
Yapıştırın. iki bin dokuz yüz. Yarısı neredeyse bitiyor. Şu soruyla birlikte tam ortasındayız efendim. Şu ana kadar sadece ve sadece bir tanecik harf aldınız. Buyurun. Burada da almayacaksınız. Aile hayatını konu alan bir çocuk oyunudur. Anne baba nedir?
Evcilik. Evcilik.
Evcilik. üç bin altı yüz oldu kasa. Hadi gelsin yedi harfli zarf. Yaygın kullanıyoruz. Evet öyle. İkileme gibi bir şey. Sonuna aldığı ekle birlikte hem anlam hem işler değişmiş. Kafanızı karıştırmayayım daha fazla ipucu vererek. Soru benden daha açıklayıcı olacak. Diyor ki zaman ilerledikçe anlamında bir zarf. Zaman ilerledikçe ya da hayır, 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 hayır öyle bir kelime değil.
İlelebet falan gibi bir şey mi?
Öyle bir kelime değil. Türkçe, özbeöz Türkçe. Mesela mesafe kaydettikçe öyle de sorabilirdik. Zaman ilerledikçe, mesafe kaydettikçe.
Bir harf rica edeyim ben.
Hadi buyurun efendim. Buyurun bir harf alalım. O G harfini göreceksiniz yine. Çünkü ne demiştim? İkileme gibi bir şey de sonuna ek almış demiştim hani.
Git, gide. Git, git, gide.
Nedir nedir? Durdurdum. Gitgide biz altı yüz puan kazandırdı. dört bin iki yüz oldu kasa. Bir tanecik daha harf aldık. Geriye altı tane soru kaldı efendim. dört tane harf alabilecek durumdasınız o altı soruda.
Sürem nasıl?
Süreniz güzel. bir dakika yedi saniye var. Bence yetecek aşağıdaki sorulara. Son iki sorunuz biraz uzuncadır. Ama bunları hızlı geçeceğimizi düşünüyorum zaten. Yine alt anlam devrede. Şu havada olduğu gibi. Fakat bence havadan çok daha kolay bir kelime. Mastarla bitiyor. Mekmak diye bitiyor. Şöyle soruluyor efendim. Çok kızmak, birdenbire öfkelenmek, küplere binmek. Böyle bir kelime istiyorum, tek kelime. Bir anda alevlendi.
Parlamak.
Bir anda parladı. Güzel. Başka ne vardı?
Parlamak.
Alalım bir harf yahu.
Alalım.
Durduralım mı sonra? Ö. Bir anda oldu bitti, yedi yüz puan kazandırdı.
Köpürmek.
Nazar boncuğu olacak o harf size, hiç merak etmeyin. İkinci sekiz harfli cevabın peşindeyiz. Görelim efendim. Küçük çocuklar için kullanılan şefkat ve acındırma içeren bir tabir.
Yavrucak.
Ne dersiniz İnci Hanım?
Yavrucak.
Çok güzel oldu bu iş.
Neler hazırlıyordum kafamda. Sabiler, şunlar bunlar. Hiç ihtiyaç duymadınız maşallah. Tamam. İki tane dokuz, iki tane on harfli cevap kaldı. Hiç korkmuyorum. Bir tek süreyi güzel ayarladık mı bu iş bitti gözüyle bakıyorum.
İşte onu, evet.
kırk iki saniyemiz var. Soru başına on saniyeden fazlası düşüyor. Merak etmeyin efendim. Dediğim gibi bir tek son sorular biraz uzunca.
Tamam.
Ama hiçbiri bence harf aldırmayacak. Buyurun bakalım dokuz harflere. İki kelimedir cevabımız. Bir sorunu veya aksaklığı üzüntü konusu yapmak. Aman sen de. Üzüntü konusu yaptığın şeye bak. İki kelime unutmayalım. Basit bir şey düşünün ne olur. İki kelime mekmak diye bitiyor. Üzüntü konusu yapmak.
Keder etme falan gibi bir şey mi?
Durdurtalım mı? Keder etmek değil. Keder etmek on harfli ama fiili buldunuz.
Etmek.
Heh, geriye demek ki dört harf kaldı. Hiç bunları kendine üzüntü konu...
Dert etmek.
İşte bu kadar. altı bin altı yüz oldu kasa. Daha hızlı olmamız gerekiyor ikinci dokuz harfli cevapta.
Evet.
Söylemiştim çünkü on harfli sorularınız, on harfli cevapların soruları biraz uzunca. Bu kısa. Bunu hemen cevaplarsınız. Kanıt ve savları içeren resmi belgedir. Mesela böyle ceza yargılanmalarında filan. on saniye, on iki saniye. Savcının ortaya koyduğu o resmi belge. Belgelerin sonuna gelen neydi efendim?
İddianame gibi falan. İddianame.
İddianamenin bizzat kendisi. yedi bin beş yüz oldu kasamız. üç harf alabilecek durumdayız. Kendimizi sıkıntıya sokmayalım.
Ama süre herhalde biraz.
Süremiz biraz azca. O yüzden ikisi de iki kelimeden oluşuyor bu arada. on harf.
Şimdi son iki sorum mu kaldı?
Son iki soru on harfli cevaplar kaldı. Her ikisi de ikişer kelimeden oluşuyor.
İkisi de iki kelime.
Her ikisi de mastarla bitiyor. Mekmak diye bitiyor. Ben de müsaade ederseniz süre yetsin diye önden başlıyorum okumaya.
Tamam, tamam.
Olur mu? Hadi bakalım. Hem karnında yavru oluşmak hem minnet altına girmek. İki kelime. yedi saniye, altı saniye.
Bir harf alayım.
Bir harf aldık, durdurduk. Hem karnında yavru oluşmak hem minnet altına girmek.
Gebe kalmak.
Gebe kalmak dokuz yüz. Çok güzel. Hadi bakalım, bu daha kolay. Bu çok daha net. Bir öyle bir böyle, iki farklı anlamı yok. Dümdüz.
Harf alabiliyorum herhalde, değil mi?
Alırsınız. dört saniyeniz var. Harf deyip basa, bası verirsiniz ama harfi alırsanız Yağmur Hanım da Mebrure Hanım da çok sevinir. Onu da söyleyeyim size.
Peki, hadi bakalım.
Karar sizin. İki kelimedir efendim. Şöyle sorulmuştur. Güzel bir şey karşısında sıkıntısı dağılmak, ferahlamak. Bravo. Harf aldınız mı?
Al, Allah aldım bir tane. Aldım, hadi bakalım, aldım bir tane.
Hadi aldık, sevinin. Sevinin. İki kelime.
Güzel bir şey karşısına sıkıntısı dağılmak, ferahlamak anlamlarında bir
Ferahlamak. İyi ki geldik buraya. Baksana ya vallahi.
çıkmak falan bir şey.
Mm-mm. İki kelime, iki kelime. İyi ki geldik buraya. Baksana yani şu manzaraya. Bu manzaraya baktıkça benim
İçi açılmak.
bugünün böyle namlı bir gün olacağını zaten siz buradan içeriye girerken teker teker fark etmiştim efendim.
Teşekkür ederim.
dokuz bin üç yüz puan çok güzel bir puan. Bu yarışmayı kazanmak için de kaybetmek için de güzel bir puan.
Teşekkür ederim.
Bakalım neler yaşanacak efendim.
Tabii, tabii.
Eğer ki bugünü dokuz bin üç yüz puanla şampiyon olarak bitirirsek hafta finalinde müsaade ederseniz sizi biraz daha zorlayacağım. Şu dokuz bin sekiz yüzü görelim diye.
Hayırlısı diyorum.
Hayırlısı.
Hayırlısı.
Hak ettiği alkışı duysun mu?